Şimdi biz de objektifimizi Silivri'ye doğru çevireceğiz. Füsun İkikardeş gazeteci stüdyomuzda yaklaşık 1,5 ay boyunca Silivri'de hani o herkesin adeta bir uğrak alanı haline gelen oradaki nöbet çadırında yaşadı. Oradaki notlarını derledi. Şu anda kitap baskıda ama biz hem o süreci hem de kitabı konuşacağız. Füsun İkikardeş, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Füsun abla diye devam edeyim. Şeye gerek yok değil mi? Hani öyle bölmeyeyim ama yaklaşık 1,5 ay özellikle de en kritik belki sayılabilecek davanın kamuoyu gündeminde yoğunca tartışıldığı o 13 Aralık sürecini de içinde barındıran bir süreçte bir 24 saati nasıl o Silivri nöbet çadırının Füsun abla gazeteci gözlemiyle onu alalım, ardından diğer notlarını da konuşmak istiyoruz.
13 Aralık, evet. Hı hı. Şimdi orada dünyada eşi benzeri olmayan bir eylem var. Hakikaten bildiğimiz kadarıyla dünyada öyle bir şey yok. Bunu hem buradaki gazeteciler saptamış vaziyette hem de bizzat Amerikalı gazeteci, Amerika basını saptamış durumda. Neyse, o Silivri çadırı nasıl kurulduya geçmeyelim. Ama ben sadece dünyada tek olduğunu vurgulayarak başlayayım. Orada tam bir imece var. Ortak bir yaşam var. Ve kendi içinde bir düzeni var. Mesela orada diyelim bu televizyonda dahi bazen sabah çay bulamadığımız günler oluyor bir çeşit bir sebepten dolayı, ama çadırdaki çay asla aksamıyor. Her sabah oranın çayı kaynıyor. Oranın sobası yanıyor. Yemeği pişiyor, aşı pişiyor, suyu geliyor, çöpü toplanıyor. Bu nasıl oluyor? Oradaki nöbetçiler aracılığıyla oluyor. Orada tıkır tıkır işleyen 24 saatlik bir nöbet var. Ve o nöbetçiler gece nöbetini ikişer saat olarak bölmüşler. İşte 11-1, 1-3, 3-5 ve 5-7 nöbetleri var. Düşünebiliyor musunuz? Yani dağın başında orada bir çadırda böyle bir nöbet tutuluyor. Sabah nöbetçinin işi, son nöbetçinin işi o çayı demlemek, kahvaltıyı hazırlamak. Sonra diğer gündüzün görevleri devreye giriyor. Zaten hemen duvarda bir talimler var. Talimname asılı. 24 maddeden oluşan bir talimname var.
Öyle mi? 24 madde.
Şeye kadar orada onu adım adım izlediğiniz an çadırın düzeni aslında işlemeye başlıyor.
O talimler arasında bir tanesi de mesela diyor ki siyasi tartışmalarda diğerini ezme diyor falan, böyle bir şöyle öyle notlar da var.
Ha, ilginç öyle notlar var yani. Ha.
Onları ayrıca sıra gelirse konuşuruz. Ben size şimdi günlük akışı söyleyeyim.
Tamam. 24 saat dinleyelim, ayrıntılara geçeceğiz.
Sabah kahvaltıyla başladı.
Başlanıyor.
O günkü nöbetçiler geldi.
Kaçta saat?
8'de o kahvaltı alacak.
8'de olacak.
8'de kahvaltıya gelenler hemen yerlerin tertemiz olduğunu görüyorlar. Yerler temizlenmiş. Temizlik nasıl oluyor? Önce bir şeyler boşaltılıyor.
Çöpler, sandalyeler.
Sandalyeler boşaltılıyor. Çöp zaten kalmaz. Akşamda hayır.
Hiçbir şekilde.
Akşamdan o çöp çıkar, atılır, yeni poşet takılır. Sabah kalkan nöbetçi, oradaki görevliler temiz bir çadıra ve bir kahvaltı sofrasına uyanırlar. Soba yanmaktadır, çıtır çıtır. Sobanın üstünde çay vardır. Orada hayat böylece başlar ama her dakikada bir faaliyet var. O günün işleri var mesela. O gün bir yerden mıcır gelecek, yerlere döşenecek. Ya da başka bir gün kömür gelecek, o yüklenecek, depolara gidecek. Gündüzün yemeği olacak. İçeriden istekler varsa onlar temin edilecek. Bir Silivri'ye gidilip gelinecek, gazete alınacak. Gazete alınır. Öğlene kadar böyle günün hazırlıklarıyla devam eder. Öğlen yemek saatinde herkes yine çağrılır. Yemek pişer. Pardon, önce bir yemeğin pişmesi lazım. O zaten bir gün önceden hazırlanmıştır o günün malzemesi.
Ne yapılacak, ne edilecek, doğru.
Kazan kaynamaktadır. Ya oradaki nöbetçi o kazanı kaynatır ya da dışarıdan komşulardan ayarlanmış bir aşçı vardır. O aşçı yemeği taşır, getirir, birlikte yemek yenir. Yemek kalkar, bulaşıklar yıkanır. O gün duruşma varsa duruşmaya gidip gelme işleri var. Yoksa güncel meseleler konuşulur, tartışılır ve gelen giden ziyaretçiler olur. Onlar karşılanır. Onlara şey hakkında bilgi verilir. Çadır niye var, ne yapılıyor? Sonra karanlığa kadar da yine bu faaliyetlerle geçer gün. Akşam yemek faslından önce saat 19'da bülten açılır. Ajans. Bizim eski, bizim dönemin ağzıyla. TRT ağzıdır o. Siz yetişemediniz herhalde.
Evet. Doğru.
13 ve 19 ajansları.
Doğru.
Akşam 19 ajansı açılır. Herkes ajansı dinler. Bu arada konuklar Ya hep bir devinim var orada. Hep bir gelen giden var. İşte tutsak yakınları geliyor, avukatlar geliyor, gazeteciler geliyor, çadırı merak edenler geliyor, Silivri ilçesinden geliyorlar. Bir dernek mesela ADD ya da ÇYDD ya da işte bilmem Mühendisler Odası geliyor. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bir şeyler soruyor. Ona bilgi veriliyor Silivri'deki mahkemeler hakkında, çadır hakkında. Böyle bir canlı şey ortamı, bilim irfan yuvası aslında orası. Meselelerin tartışıldığı, görüşüldüğü. Sonra bültenden sonra yemek saati. Birlikte yemek yenir. Yemekten sonra yeni nöbetçilere bir briefing veriyor oranın yöneticisi Hıdır Okka. Hıdır Okka, yanında Zeynep Işık mutlaka var, yardımcısı, onun eli ayağı. Onlar bir briefing verirler. Nöbeti niye tutuyorlar? Anlamı ne? Çadır niye kuruldu? Böyle bir akşam dersi gibi bir şey, yani günlük akşam okulu, gece okulu gibi bir yer haline dönüşüyor çadır. Ondan sonra da akşam çayları içilir, meyveler yenir ve yeni nöbetçilerle ertesi güne dönüş başlar.
Dönüş başlar, böyle bir 24 saat geçiyor. Kuralları 24 maddede topladı dediniz. Önemli notlar var galiba orada. Onları bir yine sizin yorumunuzda dinlemek istiyoruz.
Şimdi o 24 madde içinde çadırın düzeni var. Mesela çadırda alkol yasak.
Hı hı.
Çadırın içinde sigara yasak. Yani çadır alanının her yerinde alkol yasak. Ama çadırın içinde şey yasak, sigara yasak. Siyasi tartışmalarda karşıdakini ezmek yasak, susturmak yasak, uzatmak yasak. Yani oraya giren şöyle bir manzarayla asla karşılaşamaz. İşte iki farklı fikir, horoz dövüşü gibi, affedersin, horoz dövüşü gibi uzatmışlar da uzatmışlar, uzatmışlar da uzatmışlar. Birinin ak dediğini öbürü kara diyor. Ya da insanoğlu farklı fikirlerimiz var. Yani ısrar edebiliriz. Bundan daha doğal bir şey olamaz ama bunu uzatma yeri şey değil.
Orası değil.
Orası değil. Orada öyle bir şey var, yasak var. Çok yüksek sesle konuşmak yasak mesela. Çok yüksek sesle konuşup şey yapamazsınız. Ortamı bozamazsınız. Yani bir cami gibi sessiz, böyle huşu içinde şöyle beklemiyorsunuz, durmuyorsunuz elbette ama şey yapma, yani bir kahvehane gibi de şey yapamazsınız orayı. Ona evet, kullanamazsınız.
Kullanamazsınız. Kuralları var o anlamda da.
Evet.
Şimdi tabii ciddi bir sirkülasyon var aslında gözüken o sizin. Yani ortalama günde kaç kişi ziyarete gelir, kaç kişinin yaşam alanıdır? Bu tip notları almak mümkün mü?
Şimdi çadırın kuruluş tarihi 9 Eylül 2011.
Evet.
İlk şeysi 9 Eylül'e 1,5 yılı geçti.
1,5 yılı geçti
Yani şu günlerde 500. gün <coughs> doluyor ya da doldu.
gibi.
Ben ne yazık ki bir haftadır yokum orada, 10 gündür. O kadar süre içinde 1,5 yıl dersi ya da 500 gün diye konuşalım. 500 günde 30 bin ziyaretçi gelmiş çadıra. 10 bin küsuratı var da o kadar da nöbetçi nöbet tutmuş. Böyle bir sirkülasyon var. Tabii şeyler bunun dışında yani uğrakçılar bunun dışında. Mesela Almanya'dan memleketine dönüyor gurbetçi ailesi. Orada çadırın varlığından haberdar ama evine gitmeden önce çadıra uğruyor. Bir Silivri'dekilere, Hasdal'dakilere selamını sunuyor. Cebinden karınca kararınca bir şeyini sunuyor. Bir armağanını sunuyor.
Yardımını sunuyor, evet.
Yardımını sunuyor. Ondan sonra da evine gidiyor. Yani gurbetçinin ilk uğrak yeri çadır oluyor. Bu gibi uğrakçıları saymadan bir 30 bin rakamı
Sirkülasyon olarak söylemek mümkün.
sirkülasyonu söylemek olarak mümkün.
Bir yandan görüntüleri de izliyoruz. Hem çadır çalışmaları hem de zaman zaman gerçekleşen mitingler.
Bu 13 Aralık. O ünlü 13 Aralık günü.
Bu sanıyorum 13 Aralık. Şimdi tabii 500. güne doğru gelirken gerçekleşen bir 13 Aralık var. Tabii bütün Türkiye'yi çok etkiledi ama hani oradaki insanların özverisiyle bütünleştiğinde orada neler konuşuldu 13 Aralık'la ilgili hem onu merak ediyorum. Bir de yılbaşı görüntülerini az önce izledik. Yılbaşıyla ilgili notlarınızda neler var?
13 Aralık'tan başlayalım dilersen.
Tamam.
13 Aralık orada bir şeyin bir dönemeç aslında. Neden dönemeç? Çünkü 13 bunlarda gelenler bakın.
Evet.
O geceden otobüsleriyle geldiler. Şimdi Silivri'de niye kuruldu mahkeme? Silivri'de bir tecrit hedefleniyordu. Yani orada kendi kendi kurallarına göre yargılayacaklar ve bu işi orada bitireceklerdi. Gazetelerine de istedikleri mesajı vereceklerdi ve derdest edip bu işi kapatacaklardı. Şimdi tabii çadırın orada olması neredeyse bir ulusal kanal kadar, neredeyse bir aydınlık gazetesi kadar şey sağlamıştır. O tecritin kırılmasında öyle bir rol oynamıştır. Oraya gelenler bir kere içeride ne olup ne bittiğini, o tecriti tanımıyoruz ilanı aslında. Yani o çadırın orada o nöbetin başlaması biz bu tecriti tanımıyoruz ve kırıyoruz ilanıdır. Bütün bunlar işte 1-2, 1-2, 1-2, 13 Aralık'ta o kadar insanı 150 bin De herkes anlaşıyor. Yani biraz fazla, evet biraz fazla biraz eksik söyleyen var ama 150 bin de anlaşıyor ve yurdun dört bir yanından o dağın başına gelmesi can ve yürüyerek ve oraya alana şeyler alınmadı biliyorsunuz.
Jandarma rakamları da öyleymiş, evet. Yürüyerek, soğukta
Otobüsler alınmadı.
alınmadı, evet.
Bunun bizzat aslında çadırcıların tercihiydi o, ricasıydı hatta.
Esasında iyi de oldu. Kalabalık gözüktü otobüsten ziyade o rakam onu en azından onu teyit ediyor belki de, değil mi Füsun abla?
Evet. Yani o kadar otobüs o alana girseydi yürüyüş alanı kalmayacaktı, eylem alanı kalmayacaktı.
Kalmayacaktı tabii.
Çok isabetli bir karar ama dediğiniz gibi bir de o kadar yolu yürümek zorunda kaldı insanlar.
Evet, evet.
Yani bunun içinde 8-10 saatlik yoldan gelenler var, Erzincan'dan gelenler var, Doğu illerinden gelenler de var.
Gelenler var, doğru, doğru, doğru.
Ve o seslerin, bir de şunu düşünün, o seslerin içeriden duyulduğunu düşünün. Şimdi o günü hatırlayın, hatırlatalım. O gün ne yapılacaktı? Savcıdan mütalaa istenmişti. Yani aynı Balyoz'da olduğu gibi savcı diyecekti ki evet evet çok doğru, suçlu bu insanlar. Ben şu kadar hapis öneriyorum, cezalandırmalarını öneriyorum, suçludurlar diye mütalaa bildirecekti. Daha dinlenmemiş tanıklar var. Daha genişletme talepleri alınmamış, şeylerden, sanıklardan son söz alınmamış, tanıklar üzerine konuşulmamış, deliller üzerine konuşulmamış, deliller tartışılmamış. Yani bir sürü şey açıkken o gün durup paketleyip göndereceklerdi.
Paket.
O 150 bin kişi işte onu o gün dur dedi. Dur yani o kadar <laughs> kolay iş değil. Ve orada o çadır eyleminin, nöbetinin çok ciddi şeysi var, payı var. Tabii yüzdeyi konuşamayız burada, ne kadardır nedir, öyle şeylere girmeyelim ama çok büyük payı olduğu kesin.
Çok büyük payı. Yılbaşı. Yılbaşı nasıl geçti?
Yılbaşı da yine tecritin kırılmasının başka bir tarihi günü. Şimdi sizin aklınıza gelir mi Allah aşkına yılbaşında gidip yiyip içip arkadaşlarınızla, ailenizle sıcacık evinizde tombala çekerek ya da işte halay çekerek ama evinizde ve şeyde sıcak bir yerde 1 Ocak, yani yılbaşı dediğimiz 31 Aralık.
Tabii. Tabii.
Hayır, bunları reddetti insanlar ve biz Silivri tutsaklarıyla beraberiz dedi. Ve o dağın başında ve oranın ayazını size anlatmam imkansız.
Eksi kaç derece gözüküyor?
Şimdi derecesi -9 ama bir de hissedilir faslı var.
Derece var. Çok rüzgarı var vesaire, değil mi?
Yani oradan mesela ilçeye geçince dahi çok fark ediyor hava durumu. Yani çünkü orası bozkır.
Doğru. Merkeze inince bile değişiyor.
Tepe açık alan, merkeze inince bile şey yapıyor, değişiyor.
Değişiyor.
10-15 kilometrelik bir mesafe. O kadarcık yerde bile değişiyor. Ve o soğuk alanda düşünsenize 107-24 bir şey var, nöbet var. Bu kış ayı. Yazı var bir de bunun. Yazında sıcağı var, sineği var, pisliği var.
Doğru. Doğru.
Ve orada öyle ilginç bir şey ki tam karşıda lojmanlar var. Cezaevi çalışanlarının lojmanları var.
Girişinde de cami kurdular. Yeni bitti caminin şeyi, inşaatı. Ve o camiye şeyi kullandırtmıyorlar. Çadır konuklarını ya da çadır emekçilerini oraya kullandırtmıyorlar. Yani siz oraya ne ısınmayı, ne tuvaleti, ne ölüyorum deseniz oradan bir Allah kulunu kabul etmiyorlar. Allah'ın evi.
Yani burada bir haber var ama yani bu ülkede Allah'ın evi diye tanımladığımız camiye insanlar sokulmuyor.
Tabii canım. Allah'ın evi. Allah'ın evi. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bu faşizmin geldiği son noktadır herhalde.
Artık adına ne koyarsanız yani cami, söz konusu cami yani.
Bu inanılmaz, evet.
Öyle bir şey var. İnanılmaz bir durum var. Böyle bir şeyle, böyle bir barikatla, barikatı yıkarak oradaki o nöbet tutuluyor ve dediğim şartlarda yani son derece temiz bir ortam. O şeyleri görmelisiniz, yatılan yerleri. Bir kadın nöbetçilerin yerleri var, konteynerleri var. Bir de erkek nöbetçilerin elbette ayrı şeysi var, konteynerleri var. Bal dök yala derler ya, o vaziyette yani son derece temiz. Oradaki çarşaflar belli aralıklarla yıkanır, temizlenir, yerler temizlenir. Ayakla girilmez. Böyle çamur, toz, bilmem ne öyle şeyler yoktur.
Müthiş hassas.
Oradaki depoyu görmelisiniz. Yani değme market deposunda öyle bir düzen yoktur. Son derece düzenli, şeyli, dolabı ayrı, efendim kuru bakliyat ayrı, zeytini ayrı. Ayrı bir depoları var. Kömür, odun kömür için gelen bağış kömürleri, bağış odunları ya da ihtiyaç olarak kendi satın aldıkları odunları orada istifliyorlar. Her yerde tam bir şey var, düzen var. Bütün bu yokluklara ve sınırlamalara rağmen, yani hemen yolun karşısındaki caminin tuvaletini kullanamama koşullarında böyle bir düzen sağlamış vaziyetteler. Kitapta bunlar, evet.
Çok ilginç bir notlu. Kitap bunların hepsini ayrı ayrı notlandırıyor herhalde.
<laughs> Ya, kitapta oradaki hayat var. O tecritin nasıl kırıldığı, yorumdan olabildiğince kaçınmaya çalıştım. Yani ne varsa, tabii bir de serde gazetecilik olduğu için yani biraz haber yazar gibi gördüklerimi ve dikkatimi çekenleri paylaşmak esas amacı bu şeyin, kitabın.
Ne varsa onu anlatayım.
Gelen portreler çok ilginç. Çok ilginç. Yani üniversitede fizik profesörü de var. Emekli amiral de var. Emekli general var. Nöbetçileri söylüyorum. Efendim okuma yazma bilmeyen şey de var.
Yurttaşımız da var.
Hacılar Köyü'nden Halil Bey, Halil Efendi de var.
Evet.
Kadınlar var, öğretmenler var, sanatçılar var, milletvekilleri var, görüş farklılıkları var.
Sanatçılar var yani. Milletvekilleri.
Mesela işte İşçi Partilisi var, efendim Cumhuriyet Halk Partilisi var, MHP'lisi var, var oğlu var, çok farklı. Hepsinin birleştiği tek yer var. Atatürk'te birleştik diyorlar.
Şimdi onu soracaktım. Yani o çadırda tam o hakim herhalde. Yani onu işte tamam mitinglerde gördük ya da bu protestolarda net bir şekilde gördük ama çadırın havası tamamen o.
Tamamen o ve orada 72 milletten insan derler ya, her çeşit insan var. Birleştikleri yerde Atatürk'te birleştik Atatürk. Şimdi hikayenin, yani yazılanların şöyle bir ilginç yanı umut meselesi. Şimdi günlük gazeteleri belli gazeteler dışında okuduğunuzda, belli televizyonlar dışında kanallara baktığınızda, yani hakikaten bu iş bitti artık. Türkiye yolun sonuna geldi. Eli kulağında, artık sınırlar da resmen çizilecek. Bir gün mecliste kalkacak ve ilan edecek. Ey meclis, işte bundan sonra sınırımız böyle olacak diye ve kimsenin sesi çıkmayacak gibi bir bedbinlik ve umutsuzluk var biliyorsunuz diğer kanallarda ve diğer şeylerde. Çadırda işte diğer umudun yüzünü görüyorsunuz. Yani bu işin işte kolay olmayacağını ve insanların nasıl tepki ve şeyle dolduğunu, kararlılıkla dolu olduğunu, bu işin peşini bırakmayacaklarını orada böyle prototip biraz şey bir laf, yabancı bir laf da küçük bir örneği var orada yani. Bir şeysi var, ilk hali var.
Evet. İlk hali var.
İlk hali var. Onu anlatmaya çalıştım.
Kitabı merakla bekliyoruz. Ne zaman raflarda görürüz?
Vallahi 18 Şubat'tan önce, 18 Şubat'ta duruşma var. 18 Şubat'tan önce 15 Şubat diye sözleştik. 15 Şubat'ta bunlar hepsi sürpriz.
Adı, ön sözü, bunlarda önemli sürprizler var herhalde. Onu da alınca okuyacağız.
<laughs> Onları sürpriz. Evet.
1,5 aylık bir çalışma, tabii deneyim göz önünde bulundurulduğunda çok uzun bir zamanın deneyimiyle birleşen Silivri'deki nöbet çadırında geçen 1,5 ayın hikayesini gazeteci Füsun İkikardeş yazdı. Matbaaya gönderdi. Öncesinde sağ olsun bizi de kırmadı, haber merkezimizde değerlendirdi.
Teşekkürler.
Programda da emeği çok büyük isimlerden biriydi. Sizlerin huzurunda hem ona da çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol Füsun abla.
Aman efendim. Kolay gelsin.